Tayyip Erdoğan İstanbul'daki programını tamamladıktan sonra önümüzdeki saatlerde Ankara'ya gelecek ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde kabine toplantısına başkanlık edecek. Yoğun bir gündemi var kabine toplantısının. E, siyasetin gündemindeki Suriyeli sığınmacılar konusu bugün kabine toplantısına da taşınacak. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geride bıraktığımız haftada önemli bir açıklaması vardı. E, bir milyon Suriyeli sığınmacının daha ülkesine gönüllü geri dönüşü için yeni bir proje hazırlığı içerisindeyiz demişti. Bu önemli açıklamanın ardından kuşkusuz yeni proje, bu yeni projenin detayları neler olacak, nasıl bir takvim işleyecek, ne zaman hayata geçecek? Elbette bu önemli sorulara ilişkin bir değerlendirme yapılacak ve söz konusu yeni projede devam eden hazırlık çalışmalarına ilişkin kapsamlı bir istişarenin yapılacağını söyleyebiliriz. Ee, Suriyeli sığınmacıların geri dönüşüne ilişkin bir önemli nokta daha var. Bu, e, söz konusu sığınmacıların e, ülkelerine geri dönüşlerinde güvenli bir ortamın sağlanması ki Türkiye uzunca bir süredir buna ilişkin çalışmalarda yürütüyor. Suriye'nin kuzeyinde güvenli bölgelerde e, bugüne kadar elli yedi bini aşkın biriket ev inşa, inşa edildi. E, yetmiş yedi bine çıkacak ilk plandan sonrasında ise hedef yüz bin olacak. Söz konusu biriket evlerin inşaatına ilişkin e, sahadaki son durum bugünkü toplantıda da bir kez daha değerlendirilecek.